Megastar Tarkan, İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümünde Gündoğdu Meydanı'nda sahne aldı. İzmirlilerin akın ettiği konserde Tarkan'ın şarkıları hep bir ağızdan söylendi.
Elini gel aşka kanalım seninle. Yum gözlerini soluksuz uçalım göklerde.
Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan'ın seçim projelerinden biri olan Atatürk Gençlik ve Kültür Merkezi, ilçenin düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılında düzenlenen törenle hizmete açıldı.
Bugün Edremit'in düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılını kutladık hep beraber resmi törenimizde. Tören sonrasında da gördüğünüz gibi bu eski Edremit Belediyesi'ni kültür merkezi olarak dizayn ettik. Bugün bu onurlu günde onun açılışını da hep birlikte gerçekleştirdik.
Sinop'un en işlek caddelerinden biri olan Aşıklar Caddesi'nde sezonluk iş yapan esnaf artan maliyetlerden şikayetçi.
En ufak bir şey. Mesela benzin parası %300, %400 arttığı için gelen fazla olmadı bu sefer. Otobüs biletleri de pahalandı bu sefer. Büyük şehirlerden gelenler olmadı. Yani geçen sene 1 milyon kişi geldiyse bu sene tahminim 400-500 bin kişi gelmiş olabilir. Allah'tan Almanyalı arkadaşlar geldi de biraz bizi yardımcı oldular. Bütün standlardan alışveriş yaptılar öyle gerçekten sağ olsunlar.
Bu arada Sinop'ta ormanlık alanda çıkan yangın itfaiye ekiplerince evlere sıçramadan söndürüldü. Samandağ Belediyesi ile DİSK Genel İş Sendikası arasında imzalanan toplu iş sözleşmesiyle %65'lik zam yapılacağını duyan belediye personeli davullar eşliğinde belediye binasında toplandı.
Yeni imzaladığımız sözleşme hem sizlere hem belediyemize, ilçemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Marmaris Belediyesi dar gelirli vatandaşlara halk kartla yardım eli uzatacak. Yardıma muhtaç kişilerin beslenme, giyinme, temizlik ve kırtasiye gibi temel ihtiyaçlarını karşılayacak. Halk Kart için Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay ve OYAK yetkilileri arasında anlaşma imzalandı.
Çok acı verdi. Devamında.
741. Ertuğrul Gazi Anma ve Yörük Şenlikleri Bilecik'te başladı. Şenliklerin ilk gününde Söğüt ilçesini ziyaret eden Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, partisinin ilçe binasının açılışını yaptı.
Vatandaşlarla bir araya gelen İnce, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın enflasyona ilişkin açıklamalarını eleştirdi.
Enflasyon düşecek. Şimdi de geçen çıkmış, kış gelsin enflasyon düşecek. Yani bekle yaz gelecek, yonca çıkacak, yiyeceksin.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, ulusun turizm bölgelerinden ve tarihi mekanlarından biri olan Ankara Kalesi'nde yaşayan vatandaşları ve esnafı ziyaret etti. Bölgede yürütülen çalışmalar hakkında bilgi veren Yavaş, Ankara Kalesi ve çevresini yeniden canlandıracaklarını söyledi.
Neler yaptık, neler yapamadık, neler yapacağız. Hem bunları anlatalım hem de birebir işin sahibinden sorunları tespit edelim. Hem de bu ara beraber olmuş olalım diye bugünü seçtik.